Şimdi şu, o kapıyı aç- açıyordum değil mi? O asansör beni aşağı indiriyordu.
Evet. Sadece aşağıya indiriyor. <gasps> Aşağı düşüyordum az kalsın. Şimdi bu boss fight var ya.
Ananı ananı o ne o ne? Bu ne?
Ha.
O arkamdaki ne?
<laughs>
Oğlum o ne?
Düşman kan.
Hadi Allah be Allah. Topuk topuk.
Allah geldi.
Topuk büyük topuk acımam.
Ge- kesersin oğlum, çok basit.
Aa arka önde Knight varken babayı keserim onu biraz da neyse.
Knight'lara kafa atma.
Yok onu kesmeyi deneyeceğim hadi.
Ben seni aşağıda bekliyor olacağım. E- elinden tutarak götüreyim seni. Loin burada mısın? Loin, Loin.
Ee, orada şey Ring of Favor'ın sahibi konuş oturuyor demiştin. Yok kimse burada.
Tahta şeyi kırsana.
Ne?
Duvarı.
O yukarı çık çıkma yeri gerçi ama. Ha, tahta yeri buldum.
Oh, still human, are you? Then I am in luck. Could you help me? Thank you. Yeah, I am Knight Lautrec of Carim. I truly appreciate this. And I guarantee a reward. Only later. Yes, very sorry. Your reward will... I've just been freed. I...
Bana ödül vermiyor. Sinirimi bozdu, öldüreyim mi?
I am...
Ney?
Bana bir şey ver, öldüreceğim dedi, vermiyor.
I am free.
Şimdi vermeyecek ki. Ne canım onu?
Hadi kalsın, öldürmeyelim. Soler'de geliyor mu benimle o?
Ne?
Soler'i.
Solaire ne?
Gelecek mi benimle diyormuş.
Çağırırsan gelecek.
İster bir daha ölüyor aşağı düşüp.
<laughs>
Kuyunu kesemedim ya.
Ben geri gidiyorum bu arada. Seni biraz beklemedim ama.
Soydan burada Allah gibi dövüşüyor lan. Küzü vuruyor.
Evet. Solaire Allah diye boşuna demiyorum.
Burası sağ solda bir loot var mı?
Yo. En azından ben hatırlamıyorum. Ya olsaydı, çok önemli bir şey olsaydı hatırlardım zaten.
Amazing Ring Ahead dedi. Kendi için çalıyor bu arada.
Görürsün. Daha ikinci görevim var. İki tane çan var. Bir tanesini çaldım.
E şimdi nereye gideceğim?
Şimdi kestin mi?
Şey, gargoyle'u kestim. Çan çaldım.
Ejderha vardı ya.
He.
Solaire falan vardı. Oraya gideceğim.
Tamam.
Orada açılmayan bir kapı vardı. Onu açacağım.
Şimdi ben benim içeriden doğru. Ah.
Ejderhadan ileri gitmeyeceksin zaten.
Greeting. I am Oswald of Khaween, the part.
Geri gideceksin. Solaire'in yanına gideceksin.
Thou art a friend.
Oswald'ı buldum.
Cometh thou?
Ha. Oswald of Kar. Oswald tanımıyorsun ki. Defa gören Oswald'ı.
Yok şey işte. İsm, kendi ismi söyledi.
Ya çok bir şey satmıyor.
Hayır, Kes, Kestor da öğreniyorum işte. Duruş öğreniyorum.
Thou art welcome any.
Yes. Buradaki gesture'ler daha güzel diye biliyorum.
Ben o adamı kesmeyi deneyeceğim ya. O adamı kalkan işliyor mu?
Ne?
O dem aklıma gelen adam vardı ya bir tane.
Kalkanı yani yok etmiyor, merak etme.
Tamam. Kalkanla kesmeyi deneyeceğim.
Yani direkt arkasındaki soul'u alıp kaçabilirsin. Firekeeper soul'u alıp kaçabilirsin.
Peki e, on öldü ne veriyor?
Titan Shard.
Ha değmez.
Ama alabiliyorsun. Zaten Titan Shard'ı her türlü alabiliyorsun satın. Sınırsız yani. Gerçi her şeyi satın alabiliyorsun.
Topuk. Neyse ben sol
Yayın aç. Yayın aç.
bir dakika, sol aldım kaçıyorum.
Hı hı.
Arkama geliyor hala. Andre yardım Andre.
Ha, Black Knight'ı da kes bu arada.
Onu deneyeceğim kesmeye gidip.
Ama kalkanı önermem. Kalkanla da kesebilirsin ama ne bileyim fazla vuruyor. Ben kalkanla yapamıyorum.
E, Resistance deyince ne oluyor?
Bana verme, çok gereksiz bir şey. Şeyi arttırıyor. Poison Resistance falan, Blade Resistance arttırıyor.
Neyse. Strength'i on yedi yaptım.
Aha, senden daha iyiyim. yirmi beş strength mi?
Nasıl ışınlanıyorum?
Işınlanamıyorsun.
Yürüyeceğim illa.
Evet.
Hayda.
Ben Death'si açayım mı?
Hı?
Boss'u kesecek miyiz?
Keseceğiz.
Tamam o zaman koyuyorum.
Şey mi? Nereye koydun? Or beni koyuyor mu koydun?
Boss'a koydum ya. Boss'un ön tarafına.
Selam Lol. Burası sapık korumalı odam. <laughs> Neden geldin o zaman? Peki.
Benim non giremez. Nasıl giriyor?
Bir yetki verdim.
Oğlum Takabut'u, evet, Takabut'un da yoktu yetki. Sen vermiştin ama.
Evet. Burası benim odam lan. İstediğim, istediğimi yaparım.
Kardeşim <laughs> bir bot kursam şey yapamazsın burada. Çok şey spotlar tanıyorum. Böyle ka- kanka.
Aptal orospu evladı. Benim odamda da bir zahmet yetki olsun. Hani bir zahmet ona da karışmayı ver yani.
Kanka yok. Yönet, yöneticinin yetkisini kısıtlayan <laughs> yönetici yetkisi var abi. Botlar oraya çok samimi botlar.
Hayır tamam da yani hani ayıp olacak ama yetkim olsun.
Yok senin, senin konteynerin olayım mı kardeşim? Mantıken senin, <laughs> senin olması lazım.
İşte benim odam benim yetkim.
Ve sikilme keyfi.
Ben senin odana karışıyor muyum? Hayır. Köpek beni dojladı lan bilmeden. Ben dalıyorum o zaman.
Ya Allah ben buna kanser olurum unutma.
Sekiro'da daha kanser biliyor musun boss fight'lar? Hiçbir şey anlamıyorsun çünkü. Bunu hani şunu dojlayacağım, bunu dojlayacağım falan diyebiliyorsun. Orada ne yapacağım A Q diyorsun mesela. Allah Allah. Küt kavga.
Key of Deep.
Death. Key to death. Death.